Pelerim hepinize selam. Ben Adora Yagmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber normalde kısa bir video olarak planlamıştım ama dedim ki çok fazla örnek var. O zaman ben bunu uzun bir videoya çevireyim dedim. Bu sebeple bir anda çekmeye karar verdiğim, eğer bu filmi veya diziyi sevdiyseniz bu kitabı da seversiniz konseptiyle bir video çekiyoruz. Yani olay tamamen şu: size dizinin ya da filmin ismini vereceğim. Fotoğrafı da şuralarda bir yerde çıkar zaten muhtemelen ya da bu tarafta, emin değilim, herhangi birinde. Ve o diziyi veya filmi sevenlerin okuduğunda sevecek bir kitap önereceğim. Konseptimiz bu şekilde. Katılmayabilirsiniz, katılabilirsiniz. Ben az çok birbirini çağrıştıran ve birbirinin özelliklerini kapsayan, türlerini kapsayan şeyleri seçmeye çalıştım daha çok. Ve size de anlatırım zaten birazcık konularını, neden öneri olarak sunduğumu hepsini açıklarım. Listeme bir sürü not aldım. Tam 16 tane film, dizi ve dolayısıyla da 16 tane kitap var. Zaten bu kadar fazla örnek bulduğum için dedim tamam ben bunu uzun bir video yapayım diye. Umarım siz de seversiniz. Sizin için de yardımı dokunur. Bu arada videoya geçmeden önce eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Çünkü video duyuruları olsun, sizden öneri istediğim videolar olsun, sizin yorumlarınızı yer vereceğim videolar olsun ya da imza günleri olsun vesaire her şeyi oradan duyuruyorum. Dolayısıyla beni Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Türler acayip karışık bu arada. Direkt olarak başlıyorum. Video çok uzun olmasın diye kısa kısa geçeceğim. İlk filmimiz Anyone But You. Türkçe ne diye çevrildiğini bilmiyorum. Başrolde Sydney Sweeney oynuyor ki Sydney Sweeney'i ben çok severim. Euphoria dizisinden beri aşırı derece seviyorum. Euphoria dizisini de çok seviyorum ama aşırı artı 18 bir dizi. Sakın böyle önerdim diye gidip izlemeyin. Birazcık sıkıntılı. Anyone But You romantik komedi bir kitap ve birbirlerine aşırı derecede gıcık olan iki karakterimiz var. Ben de düşündüm Anyone But You'ya benzeyen çok fazla romantik komedi kitap olmasına rağmen, yani ana karakterlerin birbirine gıcık olduğu çok fazla romantik komedi var. Ama Adam Connor'dan nefret etmek, böyle verdikleri enerji olsun, karakterlerin kendilerine güvenleri olsun, birazcık bana onu çağrıştırdı. Bu yüzden de Anyone But You'ya karşılık Adam Connor'dan nefret etmeyi önereceğim. Eğer siz bu filmi izlediyseniz siz de aşağıda buna benzer kitap önerilerinde bulunabilirsiniz bu arada. Bir sonraki dizi veya filmimiz Squid Game. Bir aralar aşırı derece popüler olan bir diziydi zaten, biliyorsunuzdur. Herkes izlemedi ama herkes biliyordu bir dönem. Ve buna en benzer olarak, en fazla bunu çağrıştıran kitap olarak da aklıma Warcross geldi. Çünkü ikisinde de ana karakterler beklenmedik bir yarışmaya dahil oluyor. İkisinde de bu yarışmalar başkaları tarafından izleniyor. Şimdi Squid Game'de birazcık hayat mücadelesi var. Warcross'ta öyle değil. Warcross birazcık daha hafif o yönden. Yani yaşam mücadelesi falan yok ama yine de bir aksiyon, bir çaba her türlü var. Aynı zamanda teknolojik olarak da ikisi de daha gelişmiş olduğu için ikisini birbiriyle bağdaştırdım. Bu nedenle eğer Squid Game'i izlediyseniz ve sevdiyseniz Warcross'u seveceğinizi düşünüyorum. Warcross 2 kitaplık bir seri bu arada ve artı 18 değil.
Direkt olarak genç yetişkin 12-13 yaş üstü için uygun. Ondan sonra bir sonraki filmimiz Culpa Mia. Yine sosyal medyada aşırı derecede popüler olan bir film ve bu filmi ben yakın zamanda izledim bu arada. Popüler olduğunda o kadar fazla popüler oldu ki canım hiç izlemek istemedi. Sonrasında tatildeyken izledim. Tam tatil filmiydi bu arada. Tam yazın izlemelik böyle Wattpad havası veren işte bad boy, ona aşık olmamak için kendine engel olmaya çalışan kız teması falan böyle tam istediğim enerjiyi verdi. Ve buna uygun olarak da size After serisini önereceğim kitap olarak. Ama klişe olduğunu söylüyorum. Bakın bad boy'umuz var, saf kızımız var. Bad boy'a aşık olmamak için çabalayan saf kızımız var. Saf kızımız inek kitapları seviyor. Bad boy'umuz işte ailevi problemleri var, alkol tüketiyor falan böyle. Culpa Mia'da lisedeler ama After'da üniversiteye geçiyorlar. Tam üniversiteye geçtiklerinde oluyor, evet. After'ın yaş sınırı artı 18 bu arada. Onu belirteyim arkadaşlar. Aynı zamanda seri de toplamda 5 kitaptan oluşuyor. Ama 5'ini birini almanızı önermem. Eğer sadece böyle Culpa Mia'nın tadını alıp bırakmak istiyorsanız, hani çok fazla devam etmeyeceğim diye düşünüyorsanız sadece birinci kitabı almanız yeterli. Bu arada After'ın da filmleri var ve 5 tane filmi var. Onu da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Culpa Mia'nın da kitabı var. Ama ben şimdilik kitabı olan filmlerden ziyade sadece filmler olarak gitmeye çalışıyorum. Yani bahsettiğim filmlerin kitabı olsa bile onları söylemeyeceğim. Ona benzer bir öneride bulunacağım. Her neyse, devam ediyorum izninizle. Bir sonraki filmimiz Knives Out. Şimdi Knives Out bir malikanede gerçekleşen bir cinayet var ve o cinayeti kimin yaptığını çözmeye çalışıyoruz. Birazcık mizah var, böyle farklı karakterler var falan. Yine çok güzel bir filmdi, çok popülerdi. Buna benzer olarak aklıma birkaç tane seçenek geldi. Mesela Agatha Christie kitaplarının her biri bence Knives Out'a benziyor denebilir ya da onun enerjisini verecek olabilir ya da Agatha Christie'lerin herhangi birini Knives Out izlemiş ve sevmiş birini önerebilirim. Ama bunun haricinde bir öneride bulunacağım ben size şimdi. Bir genç yetişkin kitabı ve serisi olan Miras Oyunları'nı önereceğim. Çünkü Miras Oyunları'nın içerisinde miras bırakılan bir kız var. Kurguya daha sonradan giriyor. Ne olduğunu anlayamıyor. Böyle bir cinayet çözme olayımız yok ama gizem çözme olayımız var. Ve böyle farklı karakterler tanıyoruz, zengin karakterler tanıyoruz. Onların malikanedeki yaşamına dahil oluyoruz. O yüzden Miras Oyunları'nı önereceğim. Genç yetişkin bir seri, 12-13 yaş üstü herkes okuyabilir. Toplamda da 3 kitaptan oluşuyor. Sanırım bir tane de ek novellası gelecek diye hatırlıyorum ama emin değilim. Şöyle 3 kitabı da çevrildi. Bir sonraki filmimiz Yukarı Bak. Yukarı Bak'ı umarım biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız hemen şimdi koşup izlemenizi öneriyorum. Çok güzel bir film. Eşini kaybettikten sonra eşinin dileklerinden birisi yerine getirmeye çalışan huysuz yaşlı bir adam ana karakterimiz ve ona yardımcı olan küçük bir çocuk var. Bu filme benzeyen kitap olarak size Hayatı Rövaşata Çeken Adam'ı önermek istiyorum. Hayatı Rövaşata Çeken Adam geçen sene okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi. Gerçekten bayılarak okudum. Yani Türkiye'de asla popüler olmayan bir kitaptı bu arada. Hiçbir zaman bir popülerliğini görmedim. Hem ilk çıktığında İsveç'te film uyarlandı hem de ondan sonra Amerika'da tekrardan film uyarlandı. İki filmi de izleyebilirsiniz. Ben Amerikan yapımı olanı izlemedim ama İsveç yapımı olanı izledim.
Kitabın ruhunu %100 yansıttığını düşünmüyorum ama yine de birazcık tutturuyordu yani. Güzeldi. Ama kitap en iyisiydi arkadaşlar. Yani lütfen lütfen bu kitabı okuyun. İçerisinde sakıncalı hiçbir şey yok. Çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Ve yukarı baktaki o huysuz yaşlı enerjisini ve onun hayata tekrar bağlanmasını ya da hayattan tekrar zevk almaya başlaması temasını çok güzel yansıtıyor. O yüzden lütfen okuyun. <laughs> Lütfen. Bir sonraki filmimiz The Age of Adaline. Yine bir dönem popülerleşti ama son zamanlarda hani çok fazla karşıma çıkan bir film değildi doğrusu söylemek gerekirse. Ama buna çok fazla uygun bir kitap olduğu için bu videoyu almak istedim. O da Addie LaRue'nun Görünmez Hayatı. Öncelikle Addie LaRue'nun Görünmez Hayatı yine benim 2023 yılında okuyup 10 puan verdiğim kitaplardan bir tanesi. Ve böyle bir video yaparken ve The Age of Adaline diye bir film varken bundan bahsetmesem olmazdı. The Age of Adaline filminde Adaline karakteri yaşlanmıyor. Ve gençken aşık olduğu karakterle bir süre sonra tekrardan karşılaşıyor. Sadece bu kadarını söyleyeceğim. Çok spoiler falan vermeyeyim şimdi. İzlemeyenler falan vardır aranızda. Belki izlemek istersiniz. Addie LaRue'nun Görünmez Hayatında ise Eddie evlenmek istemediği için bir anlaşma yapıyor. Ve hayatı boyunca hiçbir şekilde yaşlanmayacağı, yara almayacağı ya da hastalanmayacağı bir anlaşma düşünün. Ama tek şartı var. O da onu tanıyan insanlar bir daha onu hatırlamıyorlar. Yani ben bugün bir markete girdim mesela. Ertesi gün tekrar o markete gittiğimde o kişi beni tanımıyor. Hiçbir şekilde. Ta ki bir gün kitapçıdaki bir çocuk ertesi gün tekrar geldiğinde Eddie'yi tanıyana kadar. Kitap çok iyi. Aşırı iyi. Tek kitap seri falan değil. İçerisinde cinsellik yok. Bahsi geçiyor ama çok az geçiyor. Dolayısıyla lise üstü, lise ve lise üstü çok rahat önerebilirim. Çok güzel bir kitaptı. Zaten geçen seneden beri sürekli önerip önerip duruyorum. Okuyun arkadaşlar. Okuyun. Çok seveceğinize eminim. Bir sonraki filmimiz Friends with Benefits. Bu da bir dönem çok popülerdi. Ben bunu sanırım lisedeyken izlemiştim ama çok fazla bana hitap etmemişti. O zamanlar dediğim gibi romantizm kitaplarını da filmlerini de pek sevmiyordum ben zaten. Ama sonrasında hem filmlerini hem kitaplarını daha fazla sevmeye başladığımda tekrar izledim ve komik geldi. Ha, şu an tekrar izler miyim mesela? İzlemem. Tamam, iki kere yeterli. Bir daha izleyecek sabra sahip değilim. Zaten bu filmdeki aktör ve aktrisleri de çok aşırı derecede beğendiğim kişiler değil. Ama konsept olarak benzediğini seçtiğim kitap son zamanlarda Pukka Yayınlarından çıkan Yanlış Numara. İkisinin de benzer özelliklerini söylüyorum hemen. Bu karakterler birbiriyle iyi anlaşıyor. Bu karakterler birbiriyle ciddi bir ilişki istemiyor. Bu karakterler birbiriyle sadece takılmak istiyor. Ama bu karakterler birbirine aşık oluyor. Filmde de konu bu, kitapta da konu bu. Bu nedenle bu filmi seven herkesin bu kitabı da seveceğini düşünüyorum açıkçası. Kitabım seri değil, tek kitap ama artı 18 bir kitap. Uyarımı yapmış olayım yine de. Bir sonraki önerim. Şimdi buna katılmayanlar olabilir çünkü bu birazcık zorlama bir öneri gibi oldu. Game of Thrones dizisini sevenler Haşhaş Savaşı serisini de sever diye düşünüyorum. Ama şu şekilde düşünmeyin. Tamam, ikisinde de taht kavgası var ya da ikisinde de işte ejderhalar var falan gibisinden düşünmeyin. Ben işte bunda da var, bunda da bu var, bunda da bu var, bunda da bu var diye seçmedim bu ikiliyi. Daha çok epik fantastik alanında başarılı bulduğum için ve romantizmden ziyade dünya inşa etmesi, büyü sistemi, Farklı karakterler, aynı zamanda kan, savaş gibi konularda aşırı derece şeffaf olunması, klişelerden uzak olması, bu tarz sebeplerden dolayı bunları seçtim. Yani bence genel olarak şöyle bir düşündüğümde gerçekten de Game of Thrones'u izlemiş ve sevmiş birinin Haşhaş Savaşı'nı sevmeyeceğini düşünmüyorum. Belki sonunu sevmeyebilirsiniz çünkü sonu birazcık sıkıntılı bir son. Ama onun haricinde sevileceğini ve keyif alınacağını düşünüyorum. Haşhaş Savaşı yetişkin okurlar içindir diye bir uyarıya sahip ama bu uyarıya sahip olmasının sebebi içerisindeki detaylı anlatım. Yani cinsellikten dolayı değil. Savaş ve kan sahnelerinden dolayı daha çok ya da öldürme sahnelerinden dolayı. Çok şeffaf bir anlatımı var çünkü. Ama önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Yine 10 puan verdiğim bir seriydi. Çok seviyorum. Gerçekten çok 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 seviyorum. Alın okuyun. 3 kitap bir seri bu arada. Türkiye'ye 3'ü de çevrildi. İthaki Yayınlarından çıktı. Bir sonraki dizimiz Bridgerton dizisi. Artık bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Netflix'ten çıkıyor ve son zamanlarda çok popüler olan dizi. 4. sezondayız sanırım şu anda. Tam emin değilim. 4 müyüz? 4'teyiz herhalde ya. Emin olamadım. Her neyse. Burada da böyle birbiriyle evlenen çiftler var. Romantik ilişkiler var. Böyle bir saray draması tarzında bir konsepte sahip ya da işte aileler arasındaki çekişmeler vesaire var. Buna benzer olarak aklıma The Selection serisi geldi. Yani Türkçe'ye Dex yayınlarından çıkan Beni Seç serisi. Ben bu kitabı lisede okudum. Ama tam olarak birbirlerini kapsamıyorlar. Çünkü Beni Seç serisinde 35 tane kız var ve bu 35 tane kız bir prensle evlenmek için bir yarışma gibi bir şeyin içerisindeler. Tam birbirlerini karşılamıyorlar ama işte saray entrikası, gıcık tiplemeler, soylu kızlar, işte birbirinin kuyusunu kazma olayları, aşk, romantizm vesaire bu tarz konularda yine birazcık birbirlerinin enerjilerini tuttuğunu düşünüyorum. Bu nedenle de Bridgerton dizisini izleyen birisinin Beni Seç serisinden de keyif alacağını düşünüyorum. Beni Seç serisi şu anda ana seri 3 kitap. Sonrasında ana serinin belli bir dönem sonrasında geçen 2 kitap daha çıktı. Bir tane de novella kitabı var. Yani toplamda 6 kitap aslında ama siz ilk 3 kitabı alıp daha sonrasında diğerlerini alabilirsiniz. Çünkü diğerleri farklı bir karakter anlatıyor. Ve kitaplar çok kısa. Yani Reading Slump'tan çıkmak gibi bir çabanız varsa yine bu seriyi tercih edebilirsiniz. Hiçbir şekilde inşaata başladılar. Tamam, acele ediyorum. Hiçbir şekilde artı 18 bir şey yok. Kitabın içerisinde genç yetişkin olarak geçiyor. 12-13 yaş üstü her türlü okuyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir sonraki filmimiz How to Train Your Dragon. Şimdi How to Train Your Dragon'a sizce ne önereceğim? Tabii ki de dördüncü kanıtı önereceğim. Ama How to Train Your Dragon birazcık daha böyle Viking enerjisi veren, böyle birazcık daha aile kavramı üzerinde olan, romantizmi önde olmayan bir kitapken Fourth Wing yani dördüncü kanat işte savaşı da var, ejderhaları da var, yaşam mücadelesi de var, artı 18 smut sahneler zaten bir sürü var. Yine birbirine aşırı aşırı benzediğini düşünmeyin. Ejderhalardan dolayı birazcık önermek istedim. Bir de internette çok fazla şu şekilde videolar karşıma çıkıyordu. Küçükken Hiccup sevenler şimdi Xaden seviyor diye. Yani küçükken How to Train Your Dragon izleyip oradaki ana erkek karakteri sevenler şimdi Fourth Wing okuyup oradaki ana erkek karakteri seviyor diye. Birazcık birbirini tutan bir düşünce olduğunu düşündüğüm için de bu videoya bunu koymak istedim. Katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum. Dediğim gibi bu videoda bahsettiğim tüm dizi ve filmlere benzer kitapları önermek isterseniz aşağıda yorumlarda önerebilirsiniz. Belki ben de sizin önerinizden o kitapları okuyabilirim. Çünkü sevdiğim dizi ve filmlere benzer kitapları okumak benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden önerinizi bekliyorum dediğim gibi. Devam ediyorum. Bir sonraki filmimiz Ölü Ozanlar Derneği. Birazcık eski bir film. Muhtemelen siz de küçükken izlediniz diye düşünüyorum. Eğer küçükken izlemediyseniz de daha iyi, daha iyi anlamışsınızdır. Ölü Ozanlar Derneği'ne benzer olarak da Eğer Kötü Olsaydık kitabını önermek istiyorum. Eğer Kötü Olsaydık kitabı da Ölü Ozanlar Derneği filmi de benim aşırı derecede sevdiğim içerikler. Böyle çok bağlandığım kitap ya da filmler değil. Ama birbirlerini tutuyorlar. Verdikleri karanlık atmosfer, bu dark akademi enerjisi, karakterlerin içerisinde bulundukları durumlar, düşünceleri, olayların derinliği, karakterlerin birbiriyle olan bağlantıları bence aynı atmosferi sağladığı için okuruna ya da izleyenine Ölü Ozanlar Derneği'ni seven, izleyen birinin Eğer Kötü Olsaydı da seveceğini düşünüyorum. Bir sonraki dizimiz The Summer I Turned Pretty, yani Güzelleştiğim O Yaz diye çevrildi sanırım. Emin değilim bundan. Bunun zaten bir kitabı var ama bunun kitabının yanında başka bir kitap daha önereceğim size. O da Nemesis Yayınlarından çıkan Her Yazın Ardından. İkisinde de önce bir geçmişi görüyoruz, sonrasında geleceğe gidiyoruz. İkisinde de bir zaman atlaması var. İkisinde de büyüyen bir ana kız karakterimiz var ve ikisinde de bir romantizm ilişkisi var. Ve bence aynı zamanda ikisi de tam yaz dizisi ve kitabı bu arada. Yaz bitmeden, ki bitiyor şu anda ben bu videoyu yayınladığımızda sonbahardayız ama hala bir şansınız var arkadaşlar. Hala romantik komedileri okuyabilirsiniz. Buna da bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Her Yazın Ardından yetişkin okurlar içindir diye bir uyarısı yok. Tek kitap ama içerisinde birazcık cinsellik vardı. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Sonlara doğru bir sahne var sadece. Orayı atlayabilirsiniz en kötü ama haberiniz olsun yine de. Bir sonraki dizimiz The Umbrella Academy. The Umbrella Academy'yi ben ilk çıktığında izlemiştim. İlk sezonunu izledim sadece. Daha sonrasında devam etmedim. Devam etmek istedim hep ama son zamanlarda zaten dizi izleyemiyorum, film izleyemiyorum. Bu nedenle hep yarım kaldı. Ama izlediğim ve bildiğim kadarıyla buna uygun olduğunu düşündüğüm kitap Atlas Altılısı. Yine ikisinde de bir ekip var. Yine ikisinde de bir akademi enerjisi var. İkisinde de yetenekli öğrenciler var. Bu öğrencileri yöneten bir insan var. Yine atmosfer ve enerji açısından da birbirini tuttuğunu düşünüyorum. O yüzden bence The Umbrella Academy'yi izleyen birisi Atlas Altılısı'nı beğenir diye düşünüyorum. Yine çok çok emin olmadığım bir öneri bu arada bu. Siz de yorumlarda katıldığınızı ya da katılmadığınızı yazarsanız çok sevinirim. Son iki tane önerimiz kaldı arkadaşlar. Sonuncusu bonus zaten. Sondan önceki son önerim Wednesday dizisi. Wednesday de yine çıktığında çok bir anda popüler oldu. Sonrasında biraz duruldu ama bence tekrardan ikinci sezonun çıktığında popüler olacak gibi hissediyorum. Jenna Ortega zaten çok yetenekli bir oyuncu. Aynı zamanda Enid'de oynayan kızı da bayılıyorum. Yolları açık olsun. Hepsi genç oyuncular. Çok seviyorum böyle genç oyuncuları. Peki Wednesday'e uygun olarak ne önereceğim? Bunu çok düşündüm. Aşırı çok düşündüm ve sonrasında İyilik ve Kötülük Okulu'nda karar kıldım. Ama İyilik ve Kötülük Okulu Ne kadar karanlık bir atmosfere sahip olsa da birazcık çocuksu bir dille yazılmış seri. Seriyi okumadım. Bu kararımda emin olmak için birazcık okudum, göz gezdirdim. Sonrasında tamam birazcık uyuyor diye düşündüm. O yüzden bu videoyu aldım. 3 kitaplık bir seriyi. Dediğim gibi çocuk kitabı olarak geçtiği için zaten bir sıkıntı yok içerisinde. İstediğiniz yaşta okuyabilirsiniz. Sadece birazcık kalınlar, haberiniz olsun. Aynı zamanda da yetenekli öğrencilerin olması, bu öğrencilerin bir okulda olması, bazılarının dışlanması, bazılarının popüler olması olabilir. Öğretmenler olabilir, değişik değişik dersler olabilir. Bu açılardan birbirlerine uyduklarını düşünüyorum. Bu nedenle de Wednesday'i izleyen birisinin İyilik ve Kötülük Okulu'nu seveceğini düşünüyorum. Son filmimiz ise, daha doğrusu hem film hem dizi. Scream'in filmi de var, dizisi de var arkadaşlar. Ben dizisini çok seviyorum bu arada. Aşırı çok seviyorum. Ve Scream filmini ya da dizisini izleyen birisinin Varislerin Oyunu'nu seveceğini düşünüyorum. Bunu söylememdeki sebep şu. İki tarafta da bir grup insan var. Biz önce bu grup insanı tanıyoruz, tamam mı? Sonrasında bu grup insanın teker teker öldürülmesini okuyoruz. Daha sonrasında bu grup insanı teker teker öldüren kişinin bu gruptan birisi olduğunu öğreniyoruz. Bu açılardan birbirlerine benziyorlar. Ama Scream modern dünyada geçerken Varislerin Oyunu daha çok fantastik bir evrende ve Orta Çağ döneminde geçen bir kitap. Bu nedenle hani zaman ve atmosfer bakımından birbirlerini çok fazla tutmuyorlar. Sadece bir katil var ortada. Bu katil tanıdığımız herkesi teker teker öldürüyor ve biz bu katilin tanıdığımız biri olduğunu biliyoruz. Konsept bu şekilde olduğu için bunu öneriyorum. Ama dediğim gibi yani birisi fantastik, birisi değil. Bunu da göz önünde bulundurursunuz. Ve önerilerim bu kadar. İnşaat hızlanmadan bitirdik videoyu. Çok mutluyum şu anda. Video konsepti hoşunuza gitti mi bu arada? Gittiyse lütfen aşağıda söylemeyi unutmayın. İlk defa böyle bir video konsepti çektim. Bu arada kredi vermek isterdim ama bu video konseptini çok fazla kişi çekmiş. İlk kim çekti, ilk kim buldu bu fikri bilmiyorum. Bu nedenle bir kredi veremiyorum. Eğer siz biliyorsanız aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz tabii ki. Bunun haricinde dediğim gibi bu film ve dizilere benzer önerilerinizi ve sizin aklınıza gelen başka dizi filmler varsa onlara benzer kitap önerilerinizi aşağıda bekliyor olacağım. Yorumlara yazın lütfen. Ve izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üçer isim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda linklerin yanında ekstra indirim için gerekli olan kodlar da yazıyor. 4 kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı, üçüncü kitap olan İmparatorluğun Kılıcı da çok yakında geliyor. 3 kitaplık bir seri olacak olan Zirve serisinin de birinci kitabı çıktı. Buzdan Kıvılcım. İkinci kitabı da şu anda yazıyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim herkese. Hepinize kocaman kocaman çok öpüyorum. Çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.